En iyisi biraz günlüğümü yazayım da. Ay oğlum hala uyumadın mı sen? Ay anne sen nasıl uyumadın mı? Günlük yazıyordun da. Ay yaz bitir de artık uyu. Allah'ım ya Rabbim ya. Gecenin birine kadar devam mı edeceksin? Uf, anne tamam ya. Kardeşim zar zor uyuttu zaten. Ay, tamam. Zar zor uyutmuş kesin. Her neyse. Uyu da artık kitabından oku biraz. Uyu. Tamam. Tamam aman deme bana. Uyu işte. Şimdi uyuyorsun hatta. Yarın günlüğünü yazarsın. Ama anne. Tamam günlüğünü yaz. Hehehe. Şimdi sonra da şöyle oldu. üç saat sonra. Ay, saat kaç? <gasps> on iki olmuş. Zaten ben on ikide yapmayı bazen seviyorum yani. on ikide yaptığım, yattığım oluyor. Ay bu ses ne ya? Oğlum uyu artık. Uy, ay tamam anne. Sen ne, ne neden uyandın? Senin sesinden uyandım. Bu kadar fazla mı ses? Evet. Tamam. Uyuyorum. Ay. Çok uykum var ya. Saat kaç? <gasps> Gece iki. Ne yapacağım ki ben? Yani uykum da yok yani. Uykum da geç. Allah susayım da. Üf, mutfağa gidip bir krakerler falan alayım herhalde. İyi, işe yarar. Ay, krakerler umarım güzeldir. Çünkü değilse tadını hiç beğenmeyeceğim kesin. Her neyse gideyim. Önümü de zar zor görüyorum ya. Ah düştüm. Ay, bir tane ama olsun. Uykum gelir belki. Olmazsa artık başka şeylere değineceğim. Her neyse yiyeyim artık şunu. Nom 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 nom. Tadı çok güzel. Of ya bu bitti. Hemencecik bitti. Öf, en iyisi muzludan alayım. O kalmıştı. Gel muzlu muzlu muzlu. Oh mis mis mis. Muzlu muzlu yiyeceğim. Nom, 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 nom. Nom, çok güzel tadı. Nom, nom, nom. Hı, bu da bitti. Çilek diyeyim artık ya. Acıktım. Hah, sonunda. Şunu da yiyeyim. E bu da bitti. Bitip bitip duruyorlar. Çıldıracağım. Ne yapsam ki? Ee, ım, Saat kaç olmuş? Ay telefonum düşmüş ya. Şu, şu ödevim de düşmüş. Şöyle koyayım. Şöyle saate bakayım. Uy. Hey, gece dört olmuş ya, bu kadar zaman geçti ya. Of ben ne yapacağım ya, aşırı sıkıldım ve gecedeyiz yani, gecelerde. Ve hiç uykum yok. Aslında biraz video izlesem belki uykum gelir. Hmm. Hala uykum, uykum yok ya. Hayda, uykum gelmiyor. Ay sabah oluyor herhalde. Hala oyun